Maltepe Üniversitesi Psikiyatri bölümündeyiz şu anda. Psikolog Eda Cingöz Bilgiç'le beraberiz. Konuşacağımız konu maalesef ki tatsız bir konu.
Hı hı.
Efendim yine bir genç kızımızı katlettiler, tecavüz ettiler ve parçaladılar. Şimdi öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Bir uzmanın ağzından öğüt niteliğinde bu tip insanları biz ilk adımda nasıl anlarız?
Hı hı.
Ne yaparlar? Yani bize bununla ilgili bir feedback, bir ön davranış ne verirler ki biz bunu anlayalım?
Şöyle, ilk olarak şundan bahsetmek lazım tabii ki. Bu tarz bir durum öncelikle çok kötü bir durum yaşadık. Gerçekten kahroldum ben de duyduğumda ve genellikle böyle durumlarla karşılaştığımızda bu insanların neden böyle davrandıkları ya da bu insanlarla hayatın her noktasında karşılaşıp karşılaşmayacağımızla ilgili olarak tabii ki hep böyle bir uyaran halinde olmak çok önemli bir şey ama genellikle böyle tarz davranışları olan insanlarda biz genellikle antisosyal davranışlar ya da narsistik kişilik bozukluğu şeklinde durumlar görebiliyoruz. Bu tabii ki hayatımızın her noktasında karşılaşabileceğimiz insanlar olabiliyor. Burada en önemli iş bence ailede bunu bence bildirmek, belirtmek gerekiyor. Çünkü birçok psikiyatrik bozukluklarla alakalı olarak çocukluk çağında başlayan işte davranış bozuklukları, bazen dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğuna eşlik eden dürtüsellik gibi konularla alakalı olarak da ilerleyen yaşlarda daha tehlikeli davranışlarda bulunmak, işte davranış bozukluklarını sıklıkla görebiliyoruz. Böyle durumlarda dediğim gibi ailelere çok büyük iş düşüyor. Çünkü erken yaşta çocuklarında böyle bir dürtüsel davranışlar, antisosyal davranışlar veya davranışsal bir takım bozukluklar gördüğünde konuyla ilgili bir uzmana başvurmaları gerekiyor. Çünkü ne kadar bu konuyla ilgili biz bilgili ve daha en azından bu konuyla ilgili daha uyanık olursak diyeyim, konuyla ilgili olarak da uzmanlara başvurduğumuzda ilerleyen süreçlerde böyle durumlarla karşılaşma olasılığımız da azalacaktır.
Yani mesela bir genç kıza öğüt vermek gerekirse, daha doğrusu bir genç kızı uyarmak gerekirse bir tecavüzkar ruhu nasıl anlayabilir?
Bir kere her şeyden önce şu çok önemli. Genç kızlarda, genç erkeklerde hiç fark etmez yani cinsiyet açısından. Çünkü zarar görmek illa hani tecavüz ya da cinsel istismar değil, fiziksel istismardan, duygusal istismardan da bahsedebiliriz. Ama bu süreçte bizim yapacağımız en güzel şey bir kere güven ilişkisi çok önemli.
Ben hem buradan bütün gençlerimize ya da bütün insanlarımıza şunu söylemek isterim. Bir insanla ilişki kuracaksak eğer önce o insana gerçekten güvenebilmemiz gerekiyor. Kendi sınırlarımızı koymak, sınırlarımız çerçevesinde insanlarla iletişim kurmamız gerekiyor. O yüzden hep söyleriz, çocukluktan itibaren sınır koymak çok önemlidir. Sınır bir çocuğun beşiği gibidir. Onu koruyan, kollayan bir şeydir. Ve bu sınır bizim hayatımızın her noktasında da devam etmelidir. Hem ikili ilişkilerimizde, hem arkadaş ilişkilerimizde, aile ilişkilerimizde, iş hayatımızda ilk defa karşılaştığımız insanlar, o sınırı korumak çok önemli. O yüzden buradan söyleyebileceğim bence en temel şey güven ilişkisi ve sınır koymak.
Sınır koymaktan kastınız ne acaba?
Hayır diyebilmek. Örneğin istemediğimiz bir şey varsa o esnada karşımızdaki insanı kırmamak adına ona evet dememek veya bir insanla ikili ilişkide bulunduğumuzda eğer o kişi tarafından suistimal edildiğimizi fark ediyorsak o insana hayır diyerek çeşitli sınırları koyabilmek. Şöyle ki örneğin diyelim ki sürekli arıyor, sürekli rahatsız eden bir insan ve siz istemiyorsunuz o kişiyle görüşmek. O insana hayır diyebilmek, görüşmek istemiyorum, seninle bu konu hakkında konuşmak istemiyorum gibi kesin kurallarımızı ve kesin bir duygularımızı karşı tarafa aktarabilmek.
Peki suistimal bir girdap mı aşağıya doğru çeken insanı veya bir bağlantı kurmayı ağırlaştıran, hızlaştıran bir yol mu?
Tabii ki şimdi suistimal, manipülasyon, hani bunları hep biliyoruz ve suistimal dediğimiz şey insan her açıdan suistimal edilebiliyor. Yani duygusal açıdan, cinsel açıdan, bazen arkadaşlar arasında bile bu suistimal olabiliyor. İşte mesela borç veriyorlar ve bu borcu aslında güvenerek veriyorlar ama sonrasında bu konuyla ilgili bir suistimale bile uğrayabiliyorlar. Hani iyi niyetin kullanılması diye bir şey vardır ya. O yüzden burada bizim iyi niyetimizin de en azından iyi niyetli olduğumuzda bile bunun kullanılmasını istemiyorsak hep yine tekrar söylüyorum, sınırları koymak çok önemli bir şey. Doğru, suistimal edildiğimizi fark ettiğimizde bir de bunun bize psikolojik olarak geri dönüşü de olabilir. Kendimizi değersiz hissetme, kötü hissetme gibi konuyla ilgili olarak da mutlaka hani sınır koyarak devam etmek, ikili ilişkilerimizde de birbirimizi anlayabilmek ve en azından kendi kurallarımızı, prensiplerimizi bilerek ona uygun hareket etmenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki şunu merak ediyorum bir de, yani tecavüz ve sonrasında cinayet, parçalamak niye? Yani bunu nasıl bir ruh halindeki insan bunu parçalar?
Bir kere dürtüsel bir davranış görüyoruz burada. Dürtüsel bir davranış gördüğümüz için de genel anlamda baktığımızda hani şunu söyleyebiliriz. Şimdi orada kişi evet bir davranışta bulunuyor, bir davranış sergiliyor. Zaten baştan beri yapmış olduğu şey çok kötü bir şey çünkü insanın birliğine, beraberliğine, vücut bütünlüğüne zarar veren bir şey yapıyor. Bir cinsel istismarda bulunuyor ve sonra Bir cinayet işliyor ve sonrasında da yetmediği gibi aynı zamanda parçalara bölüyor ve bu gerçekten dürtüsel, antisosyal bir kişilikle karşı karşıyayız ve davranış bozukluğuyla karşı karşıyayız. Yani sağlıklı bir düşünce yapısından zaten bahsedemiyoruz burada. Burada bir davranış bozukluğundan ve bir gerçekten psikiyatrik bir rahatsızlıktan bahsediyoruz.
Ya bir insanı parçalamak kadar veya bir canlıyı parçalayarak yok etmek kadar gaddarlaşabiliyorlar.
Tabii ki bu mesela küçük çocuklarda da biz hep şunu söyleriz. Sevgi, merhamet, bence çocukluktan ve küçük yaştan itibaren öğretilmelidir. Çünkü bazen sokakta işte küçük kedilere, yavru kedilere ya da hayvanlara ya da canlılara, bitkilere zarar veren çocuklar gördüğümüzde hani aile bunu fark ettiğinde en azından bununla ilgili yanlış olduğunu, bunun böyle olmaması gerektiğiyle ilgili bir geri bildirim verdiğinde çocuğa ve çocuğa bununla alakalı olarak bir eğitim sürecinden geçirdiğinde çocuk zaten canlılara zarar vermemek adına bunun böyle davranması gerektiğini öğrenir. Ama eğer çocukluktan itibaren yani bir anne yoksunluğu, bir antisosyal aile yapılanması, antisosyal bir anne baba ya da çocukluktan itibaren gelen bir psikiyatrik aileden genetik olarak geçen bir psikiyatrik bozukluk varsa çocuk zaten bunun böyle olmadığını da eğer bilmiyorsa, yani merhamet göstermek, empati kurmak, sevgi göstermek gibi davranışları bilmiyorsa zaten çocuk ilerleyen dönemlerde de potansiyel olarak bu davranışları devam ettirecek bir insan olarak görüyoruz. O yüzden hep söylerim, çocukluktan başlar. Anne babanın bize öğrettikleri, çocuklarına öğrettikleri sevgi, merhamet, iyi bir insan olabilmek. Herkes iyi bir meslek sahibi olmak zorunda değil ama iyi bir insan olabilmek adına bu eğitimin çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Yani hunharca davranışların engellenmesi de çocukluktan geliyor.
Aile eğitimi.
Tecavüzden korunmanın yolları da veya tacizden korunmanın yolları da çocukluktaki alınan eğitimden kaynaklanıyor.
Korunmak değil ama bu davranışı sergilemek en azından. Çünkü bu davranışı sergilememek için altyapıda tabii ki bazı istisnalar olabilir. Bu %100 hiçbir şeyin doğruluğu yoktur ama iyi bir eğitim, iyi bir anne baba eğitimi, iyi bir aile yapılanması en azından çocukların ilerleyen süreçlerde nasıl davranması gerektiği ve karşısındaki insana sevgi, merhamet besleyebilecek bir insan haline gelmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, bu cinayet sonrasında ailelerin yaşadığı travma nasıl değerlendirilebilir?
O zaten apayrı bir şey. Yani anne baba, çünkü burada bir ölüm değil, bambaşka bir ölümden bahsediyoruz. Yani Kızları ya da arkadaşları, kardeşleri her neyse orada bir ölümden, normal bir ölümden bahsetmiyoruz. O yüzden mutlaka bu özellikle böyle bir süreci yaşayan ailenin de küçük çocuklar, büyük insanlar, anne baba ne olursa olsun bu süreci eğer zor bir şekilde geçiriyorlarsa ki hiç kolay olduğunu düşünmüyorum, bir destek almalarının da travmalar açısından bir destek almalarının da onlar açısından olumlu olacağını düşünüyorum.
Peki toplumsal etkisini anlatabilir misiniz bunun?
Tabii ki yani şöyle bir şey, toplumsal anlamda baktığımızda biz bunları her gün haberlerde, gazetelerde okuyoruz ve bunların okuyan çocuklar da oluyor, ergenler de oluyor ya da işte bizler de okuduğumuzda psikolojik olarak bir içe kapanma ya da bir kendimizi kötü hissetme, mutsuz hissetme durumlarımız oluyor. Sonuçta bu yaşanılan şey hiç normal bir şey değil ve bunları okuduğumuz, izlediğimizde bir çöküş hali yaşayabiliyoruz ve hepimiz travmatize oluyoruz aslında. O yüzden bunlar ne kadar aslında olmasa hayatımızda o kadar iyi olacak. Ama bunun da böyle olması pek hayatımızda maalesef mümkün olamıyor. Ne yazık ki.
Peki bu tip hareketlerin yeni yetişen kuşak tarafından taklit edilmesi söz konusu mu? Bu adamlar rol model oluyor mu yani?
Rol model çok önemli bir şey. Az önce de söylediğim gibi anne baba eğitiminde de iyi bir anne, iyi bir baba olmak ve söylediklerimizden çok, örneğin az önce bahsettiğim şey, kediye zarar veren bir çocuk ya da köpeğe zarar veren ya da canlıya zarar veren bir çocuk olduğunda anne babanın bunu söylemesinden çok nasıl davrandığına da bakar çocuk. O yüzden burada önemli olan şeylerden bir tanesi de bence bana kalırsa anne babanın rol modeli olmasıdır. Böyle durumlarda da özellikle dışarıdaki insanların, böyle davranışlar sergileyen insanların rol model olmamaları açısından da biz hep şunu söyleriz. Yine anne baba eğitimi, onun dışında iyi bir rol model olabilmek, bunlar çok önemlidir. Ona bakılırsa diziler, filmlerde de şiddet içerikli oyunlardan da biz bunu görebiliyoruz. O yüzden biz hep ailelere şunu söylüyoruz. Ne kadar az bunlarla temas halinde olursa çocuk o kadar iyi olur.
Peki bıçak sırtı bir soru. Bu tip hunharca cinayet işleyen, tecavüz eden insanlar cezalandırılmalı mı, tedavi mi edilmeli?
Kesinlikle bir kere tedavi edilmeli ama tedavi edilirken aynı zamanda da konuyla ilgili olarak tabii ki cezası, bir cezai yaptırımı zaten olmak zorunda. Çünkü diğer kuşaklar açısından da diğer insanlar açısından da bunun böyle olmaması için bununla alakalı bir hem cezai yaptırım hem de bu insanın ileriki zamanlarda bunu yapmaması açısından da bir tedavi. Çünkü burada bir psikiyatrik bozukluktan da bahsediyoruz aslında. O yüzden mutlaka tedavi edilmesi, aynı zamanda bir ceza yaptırımla da karşılaşması gerekiyor.
Peki hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, teşekkür ederim ben de.